Herkese merhaba. Kanser ağrısının tedavisinde sempatik sinir sisteminin öneminden bahsedeceğim. Sempatik sinir sistemi özellikle omurganın ön kısmında yer alan ağrıyı taşıyan kavşak noktalarıdır. Yani ağrı oluşumunda en önemli merkezlerden biri olarak karşımıza çıkmaktadır. Özellikle akciğer kanserinde eğer bir ele kola doğru yayılan bir ağrı varsa bu sempatik sinir sistemiyle bu kavşak noktaların özellikle denervasyonu, sinir köreltilmesi işlemi yapılabilmektedir. Yine mide kanseri, karaciğer kanseri, işte aynı zamanda bağırsak sistemine ait olan bazı bölgelerde bu omurganın ön kısmında yer alan sempatik zincire dahil olan sempatik sinirler bir şekilde hem nöroliz hem de radyofrekansla tekrar köreltilebiliyor. Aynı zamanda bel bölgesinde de aynı şekilde bu tedavi yapılabilmektedir. Bazen endometriozis veya yumurtalık kanseri, rahim kanserine bağlı olan ağrılarda da aynı şekilde omurganın ön kısmında hipogastrik sinir bölgesi dediğimiz bir plexus, o plexusa bir denervasyon yapılarak hastanın ağrı sağaltımı yapılabilmektedir. İşlemler mutlaka bir ameliyathane şartlarında ve görüntüleme eşliğinde yapılması gerekmektedir. Ve bu şekilde iğnenin yeri, lokalizasyonu tamamen doğru bir şekilde sağlandıktan sonra mutlaka bunu konfirme etmek, radyopak madde dediğimiz yağlı maddelerle görüntülerde doğru yerde olduğumuzu anlamak, radyofrekans cihazıyla bunu tekrar konfirme etmek ve bunun ardından bu tür işlemi yapmak gerekiyor. Ve bu işlemlerden sonra yaklaşık 1 saat 2 saat hastanede tuttuktan sonra hastamızı sağlıklı ve ağrısız bir şekilde taburcu edebilmekteyiz. Herkese ağrısız sağlıklı günler dilerim.